Dünyayı örümcek ağı gibi saran bir projeden bahsediyoruz. Ve iki trilyon doları sadece iki bin beş yılından beri iki trilyon doları geçen bir dış yatırımdan bahsediyoruz. Filyos Vadi Projesi Türkiye'nin en büyük projelerinden bir tanesi. Hatta Abdülhamit'in hayalim dediği bir proje. Özal döneminde aslında proje biraz temellendirildi. Güney-kuzey hattı yolunda bir ticaret yolu olarak düşünülmüştü. Ancak zaman içerisinde, e, bu Çin'in kuşak yol ticareti içerisinde orta kuşakta yer alan Türkiye için muazzam bir projeye dönüştü. Ticaret yolunda doğudan batıya dönük bir ticaret aksı var. İşte Türkiye bu doğu-batı ticaretinde, yani Çin'le Avrupa arasındaki ticarette orta koridorda yer alıyor. İşte Filyos Vadi Projesi bu noktada önemli, hayati bir yere sahip. Güney-kuzey aksında da değerlendirdiğimiz zaman proje her bakımdan öne çıkıyor. Gerçekten inanılmaz bir jeostratejik ve jeoekonomik bir konumu olduğunu rahatlıkla söyleyebiliriz şimdi.